Peygambere kafa tutuyorlar. İnanmıyoruz, başımıza taş yağdır. Allah Teala buyuruyor ki sen içlerinde olduğun müddetçe taş yağdırmayacağım. Bela vermeyeceğim onlara. Sahabe-i kiram ağlıyor. Sen göçünce ne yapacağız ya Resulallah? Bu adamlar yine böyle kudururlarsa helak olduk. Ayet-i kerimenin sonraki kısmı da iniyor. İçinizde istiğfar edenler olduğu müddetçe. Şimdi bak, biz ne yaparız? Çocuğunu gönderiyorsun, başına bir şey gelmesin diye dua edersin. Normaldir bu, değil mi? Para lazım diye dua edersin. Fakir olmayayım diye dua edersin. Peki Allah sana ne tavsiye ediyor? Sen Allah'a istiğfar et diyor. Yani bela geldiğinde eğer o belayı savmak için dua ederseniz Allah yine o belayı size indirmeyecek, mantıklı bir şeydir. Hiç kimse de bunu sorgulamıyor. Mesela Ya Rabbi bizi helak etme diye dua olarak baktığında Efendimizin tavsiye ettiği duaları şöyle bir 100 olarak topla, 100 dua olsun. Bunlar içerisinde hani bu konuyla ilgili Ya Rabbi bizi helak etme şeklindeki bir dua metnine neredeyse rastlamazsınız. İşte sefer duası vardır. Döndüğümde çoluk çocuğumu herhangi bir şekilde yitik olarak görmeyeyim ya Rabbi. Nimetini şey yapma ya Rabbi. Var. %1'dir. Ama %90'ı istiğfardır. Bu acayip değil mi? Bu ne demek? Sen haddini bilir istiğfar edersen Allah zaten Allah'lığını yapıyor. Allah Allah'lığını yapıyor demektir. Helak gelecek, şu olacak, bu olacak. Estağfirullah, estağfirullah. Çok büyük bir ordu geldi sizi helak etmek üzere üzerinize geliyor denildiğinde Kur'an-ı Kerim'deki o Allah yolunda bulunanların ifadesi nasıl geçer? Ya derler ki hasbunallahu ve nimel vekil, nimel mevla ve nimel nasir. Veya ne derler? Çok büyük bir musibet geliyor falan. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Gelsin bakalım geldiği kadar. Biz Allah'tayız. Allah'tayız, bakalım ne olacakmış musibet gelince. Nereye isabet edecek bakalım. Allah'tayız. Allah'layız. Gönder. Nereye gelecek bakalım. İstiğfar nedir biliyor musun? Size bir tefsir daha. İstiğfar bunu söylemeden önceki halin adıdır. İstiğfar eder adam ondan sonra bu noktaya gelir.